Soğuk espri de <laughs> benimle bir yarışabilir mi sanmıyorum ama o dikkat ediyor, o bayağı dikkat ediyor artık. Sevimli, pıtırcık, muhteşem bir insan, muhteşem bir enerji. Ya Ebru Şahin diyeceğim ona yani, ışıldıyor çünkü, parıldıyor yani.
Peki.
Gerçek bir lider, gerçek bir lider. Muhteşem, muhteşem.
Herkese merhabalar. Bugün Ahmet Olgun Sünear'la Destan'ın enlerini konuşacağız. Ahmet Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Teşekkür ediyorum. Hemen sorularıma geçiyorum. Setin en çalışkanı kim?
Oh, setçi abilerimiz. <laughs>
<laughs> Peki. Setin en komiği?
Burak Berkay. Soğuk espri de.
Setin en agresifi?
Karakter bazında Teoman abi. <laughs> Ama öyle bir agresif durum yok sette. Çok.
En mutlusu?
En mutlusu ben. Muhteşem insanlarla çalışıyorum.
En sevimlisi?
Sırma kesinlikle Buse. Sevimli, pıtırcık, muhteşem bir insan. Muhteşem bir enerji.
En anacı?
Bayılıyorum. Anaç. O Meltem diyebilirim. Ulu Ecemiz muhteşem bir insan. Deniz Barut da olabilir.
En babacanı?
En babacanı tabii ki Selim Bayraktar. <laughs> Harika bir insan.
En iştahlısı?
Aşık. Bunda yarışıyoruz. Bunda yarışıyoruz. Ben yarışanlardan bir tanesiyim. Burak Berkay hiç göründüğüne bakmayın, öyle göründüğüne bakmayın. O da çok sağlam yiyen bir adam. Diğer Burak Tozkoparan da kesinlikle benimle yarışabilir mi sanmıyorum ama o dikkat ediyor. O bayağı dikkat ediyor artık. Eski, yani yediği zaman iyi yiyenlerdendi, pardon. Hakkını yemeyelim. Ben olabilirim ben.
En kibarı?
Selim Bayraktar.
En işini bileni?
Hepsi birbirinden iyi. Hepsi birbirinden iyi. Muhteşem. Çok eski memur var bizde. <laughs>
<laughs> En gamsızı?
O ben olabilirim sanırım.
En ciddisi?
Herkes ciddiyetle işini yapıyor. Ebru'dan korkuyoruz bazen. <laughs> Harika, harika.
Ebru mu diyoruz?
Hayır, yani Osman abi olabilir, evet.
<laughs>
O hep ciddi, doğru söylüyorsun. Osman abi, Osman Albayrak.
En muhabbetine doyum olmayanı?
Aa, hepsi. Yani kimle yani konuşmaya başladığınız zaman gerisi geliyor. Felaket güzel bir ekip. Çok.
En çekilmezi?
Muhtemelen benimdir herhalde yani hani bu bence enerji patlaması kurtlu bir adam olduğum için bazen zorluyor olabilirim.
<laughs> En sessizi?
<laughs> Herkes konuşmayı seviyor.
<laughs>
<laughs> Yok yani Görkem, yok Görkem de güzel konuşur.
Yok.
<laughs> Yok.
En göze batanı desem?
En göze batanı.
Sete girsek, biz misafir olarak gelsek ilk kim gözümüze batar?
Ya Ebru Şahin diyeceğim ona yani. Işıldıyor çünkü, parıldıyor yani.
Peki.
Gerçek bir lider, gerçek bir lider. Muhteşem, muhteşem.
Harika.
Selim Bayraktar'ı da söyleyebilirim bunu net bir şekilde. Yani Hissediyorsunuz, hissediyorsunuz. Beni de görebilirsiniz, beni de fark edebilirsiniz. Birazcık büyük ve yaratık gibi gözüktüğüm için
<laughs> Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bu kadardı sorularım. Destan'a başarılar diliyoruz. Bir sonraki projelerde görüşmek üzere diyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakınız.